Ruslar Tatarları biraz bölmeye de gayret etmişler. İşte Mişer Tatarları demişler, işte efendim Çuvaşlar ya da asla, evet, çok farklı isimler koymuşlar ki mümkün mertebe bölelim, ne kadar bölersek o kadar çok rahatlıkla kontrol edebiliriz düşüncesi hakim.
Evet, evet. Astarhan Tatarı, Kasım Tatarı çok var. Evet, evet.
Ahmet Zeki Velidi Togan rahmetli, yani Türk tarihinin kurucu babası bence. Kendisinin Ufa yakınlarındaki doğduğu köye, oraya müzeye gittim, müze evini ziyaret ettim. Tabii o sırada çok sayıda okuma yapıyorum. Ahmet Zeki Velidi Togan'ın ağzından bir hatırat bu. Vladimir İlyich Lenin'le karşılaşıyor ve kendisine doğrudan soruyor. Yani kendisinin bir Çuvaş akrabalığı ya da bir Çuvaş bağı olup olmadığını. Çuvaşlar biliyorsunuz bugün günümüzde Moskova yani 500-600 kilometre değil mi? 700 kilometre mesafede.
Tabii Tatarların komşusu.
Tatarların komşusu Çuvaş, Hristiyan Türk boyu kavmi. Çuvaş olup olmadığını soruyor. Lenin önündeki kitaplara şöyle bir karıştırıyor gibi yapıyor. Bir an duruyor, sessizlik var. Sonra kafasını kaldırıyor ve diyor ki hiçbir zaman geçmişimle veya kan bağımla ilgili geriye dönük bir merak duygusu içimde olmadı diyor. Böyle cevap veriyor. Yani ne buyum ne şuyum demiyor ama geçmişe dönük bir merakım olmadı şeklinde bir ifade kullanıyor. Rahmetli Togan'ın tabii aktardığı şekliyle mealen aktarıyorum. Tam sözcükleri arka arkaya getirememiş olabilirim ama sözün özü Lenin ne bir bağ söylüyor ne bir kopukluk söylüyor ama bu ilgilenmediğini, bu konularla yani akrabalık, kök gibi konulara çok da ilgi duymadığını ifade etmiş oluyor.
Olabilir, Çuvaş da olabilir ama şöyle bir şey var tabii.
Çuvaş da olabilir.
Lenin tabii o dönemde hani devrim yapılmış veya yapılıyor ve işte tekrar o toparlamak lazım değil mi? Eski Çarlık Rusyası topraklarını. Dolayısıyla birçok kimseyi bir nevi tırnak içerisinde söylüyorum bir mutlu etme çabası <laughs> içerisinde de olmuştu yani. Veya evet.
Yani ben şuradayım, şu halklarım demek yerine tabii
Dolayısıyla öyle bir yaklaşım ve açıklamasını o yönde de şey yapmak mümkün.
halklar veya sınıflar üstü.
Evet, sınıf üstü. Zaten malum olduğu üzere Sovyetler Birliği'nde de değil mi etnik şey güya önemli değildi. Pasaportta çıkartıldı orada. Rus musun, şey misin, Tatar mısın, diğer misin?
Bütün kökler, şeyler, aidiyetler, milliyetler yok edildi.
Yalnızca yok edildi.
Evet.
Din, dil, yani din şeyler ancak Sovyet kimliği vardı.
Değil, evet. Tek bir sınıf var, çalışan emekçi sınıf denildi kendilerince.
Evet ama geriye kalan her şey tek bir şey var.
Evet.
Önemli olan Sovyet. Yani Sovyet rejiminden yana mısın, karşı mısın?
Tabii, mesele oydu.
Önemli olan bu husustu.